Selam arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Olasılıkla ilgili orta düzey sorularımıza devam ediyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. E örnek uzayında K alt kümesi E olmak üzere K'nın olma olasılığı üç bölü yedi olarak veriliyor. K'nın tümleyeninin olasılığı yani olmama olasılığı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi bileceğimiz ifade şudur. K'nın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bire eşittir. Burası soruda üç bölü yedi olarak verilmiş. O zaman burası nedir? bir eksi üç bölü yediden dört bölü yedi olur arkadaşlarım. E örnek uzayı A ve B iki ayrık olayından oluşmaktadır. A'nın olma olasılığı üç bölü yedi olarak veriliyor. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın iki bilgi var. O da nedir? A'nın olma olasılığı bir de ayrık olay olduğu. Ayrık olaysa bir kere burada A kesişim B'nin olasılığı sıfır demektir. Bir de bize A'nın olma olasılığı veriliyorsa A'nın olmama olasılığı bir eksi üç bölü yediden dört bölü yedi olduğunu buluruz. Başka da bilgiye ulaşamayız. Bakın B ile ilgili verilenleri hiç ulaşamayız. Bilmiyoruz ki B hakkında bir bilgimiz yok. Ama şuna ulaşabiliriz arkadaşlar. Cevabımız yalnız üçtür. Gonca deniz yatağı almak için gittiği markette beş adet pembe, yedi adet mavi ve altı adet beyaz deniz yatağı bulunduğunu görmüştür. Gonca'nın alacağı bir tane deniz yatağının beyaz olmama olasılığı nedir? Şimdi beyaz istemiyorsak arkadaşlar şöyle üzerine çarpatacağım. İstenilen durum beş artı yediden on ikidir. Buradaki on iki adet, e, yataktan birini seçmek olacaktır. Toplamda kaç tane yatak var arkadaşlar? altı artı beş artı yediden on sekiz yatak var. Tüm durum ise on sekiz yataktan bir tane seçme durumudur. İstenilen bölü tüm durumdan on iki bölü on sekiz buluruz. altı ile sadeleştirdiğimizde olasılığımız iki bölü üç olur. Ha, bunu başka şekilde çözemez miydik? Çözebilirdik. Beyaz olma olasılığını bulup birden çıkartabilirdik. Peki altı adet beyaz varsa altının birlisi diyerek istenilen durumu buluyorum. Yani altı adet beyaz yataktan bir tane seçiyorum. Tüm durum ise on sekiz yataktan bir tane seçiyorum. altı bölü on sekizden istenilen durum arkadaşlar bir bölü üç olur. Bu nedir? Beyaz olma olasılığıdır. Beyaz olmama olasılığı için bir eksi bir bölü üçten cevabı iki bölü üç olarak buluruz.
Bir kalemlikte beş tane siyah, üç tane kırmızı, n tane beyaz kalem vardır. Bu kalemlikten rastgele bir kalem alındığında kırmızı olma olasılığı bir bölü beştir. N nedir? Arkadaşlar üç tane kırmızı var. İstenilen durum bu üç kırmızıdan bir tane seçmedir. Tüm durum ise toplamda sekiz artı n tane kalem var arkadaşlar. sekiz artı n kalemden bir tane seçmedir. Ve bu olasılık bir bölü beşmiş. Arkadaşlar zaten birlik kombinasyonları ne eşit? üç ve sekiz artı n'ye. bir bölü beş ise içler dışlar çarpımından sekiz artı n on beş eşittir ve n'yi yedi olarak buluruz. Bir çift zarın aynı anda atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların birinin asal, diğerinin üçten büyük olma olasılığı nedir? Şimdi zarın yüzeyindeki asallarımız neler arkadaşlar? iki, üç, beştir. Şimdi zarlardan birini asal istiyoruz. iki ile başlayalım. Diğeri de üçten büyük olacak ya. O zaman iki, dört, iki, beş, iki, altı olacak. Bir de bunların yerlerini değiştirelim. dört, iki, beş, iki, altı, iki olacak. ikiyi bitirdik. Zarlardan biri asal olacak. Şimdi üçe gelelim. üç olacak. Diğeri de üçten büyük olacak. üç, dört, üç, beş, üç, altı. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir de dört, üç yerlerini değiştiriyorum. beş, üç, altı, üç olacak. üçü de bitirdik. Geldik diğer asala. Zarlardan biri asal olacak beş. Diğeri de üçten büyük olacak. beş, dört, beş, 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 altı. Yerlerini değiştirelim. dört, beş, altı, beş olacak. Toplamda üç kere beş on beş. iki tane daha on yedi olacak. İstenilen durum on yedi. Tüm durum nedir? iki zar atıldığından altının karesinden örnek uzayımız otuz altı olur. Cevabımız on yedi bölü otuz altıdır. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmeliyiz. Kısa yoldan nasıl çözerdik? Zarlardan biri bu olsun, diğeri de bu, tamam mı arkadaşlar? Asal istiyorum. Asal olabilecek iki, üç, beş rakamları var. Yani üç durum söz konusu. üçten büyük olabilecek dört, beş, altı rakamları var. Diğer zar için üç durum söz konusu. Burada arkadaşlar bu şekilde buluyorum. Bir de zarların yerini değiştirdiğimde çarpı ikiden on sekiz durum söz konusu oluyor. Fakat bu on sekiz durumu hesaplarken bir şey unutuyoruz. O da nedir? beş beş olma durumudur. Bu durumu çıkarmamız lazım. Çünkü yer değiştirdiğinde sana aynısını veriyor. on sekiz eksi birden istenilen durumu on yedi buluruz. Biz soruyu direkt buradan çözseydik bu beş beş olma durumunu gözümüzden kaçırabilirdik. O yüzden iki şekilde de anlatmaya çalıştım arkadaşlar.
Altıncı sorumuzda bir zar ard arda iki kez atıldığında ilk atışta gelen sayının ikinci atışta gelen sayıdan büyük olma olasılığı nedir demiş. Bunu da açık açık yazarak yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar birinci zar iki olursa ikinci zar bir olduğunda bu şart sağlanır. Birinci zar üç, ikinci zar o zaman bir, iki olduğunda bu şart sağlanır. Şimdi anladık ki ikinci zar buradakinden küçük olacak. Ona göre durumları yazacağız. dört olduğunda dört bir, dört iki, dört üç durumları olur. beş olduğunda beş bir, beş iki, beş üç, beş dört durumları olur. Bir de arkadaşlar altı olduğunda altı bir, altı iki, altı üç, altı dört, altı beş durumları vardır. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş durum vardır. İstenilen durum on beş. Tüm durum nedir? Bir zar ard arda iki kez atılması ile ya da iki zarın aynı anda atılması ifadelerinde örnek uzay aynı şekilde hesaplanılır arkadaşlar. altının karesinden otuz altı olur. üçe böl beş, üçe böl on ikiden olasılığımızı beş bölü on iki olarak buluruz. birden yirmiye kadar numaralandırılmış özdeş milli piyango topları büyük cam kutuya konuluyor. Kutudan rastgele çekilen bir topun yediden büyük ve çift sayı olma olasılığı nedir? Hem yediden büyük olacak hem de çift olacak. O zaman istenilen durumu yazalım arkadaşlar. sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi olmak üzere toplamda yedi tanedir. Peki tüm durum nedir arkadaşlar? bir, iki, üç nokta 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 yirmiye kadar geliyor. Toplamda yirmidir. Olasılığımız istenen bölü tüm durumdan yedi bölü yirmi olur. Aslında yaptığımız işlem şu. Buradaki yedi toptan bir tanesini seçiyoruz. Buradaki yirmi toptan bir tanesini seçiyoruz. Tüm durumu hesaplarken böyle yapıyorduk. O da yedi bölü yirmiyi veriyor arkadaşlar. Bir sınıfta kırk öğrenci vardır. on sekiz erkek öğrenciden altısı, yirmi iki kız öğrenciden sekizi gözlüklüdür. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek veya gözlüklü olma olasılığı nedir? Dikkat et, arada veya var. O zaman bunu şöyle düşüneceğiz. Erkek veya gözlüklü olma olasılığı eşittir. Erkek olma olasılığı, gözlüklü olma olasılığı, erkek ve gözlüklü olma olasılığı. Şimdi kaç tane erkek var arkadaşlar? on sekiz erkek var. Kaç tane gözlüklü var? altı artı sekizden on dört gözlüklü var. Değil mi? Peki kaç tanesi hem erkek hem gözlüklü? altı tanesi erkek ve gözlüklü değil mi arkadaşlar? Şimdi şuna göre hesap edeceğiz. Erkek olma olasılığı nedir? Sınıfta on sekiz erkek var. on sekizin birlisi, bir tanesini seçiyorum ya arkadaşlar. Bir kişi seçiyorum. on sekiz erkekten bir erkek seçiyorum. on sekiz durum söz konusu, bu istenilen durumdur. Toplamda kırk öğrenci var. kırkın birlisi de tüm durumdur. Yani direkt şöyle yazabiliriz. on sekiz bölü kırk.
Şimdi gözlüklü olma olasılığına bakacağım. Toplamda on dört gözlüklü var. on dört gözlüklüden bir tane seçeceğim. E, sınıfta kırk kişi var. kırk kişiden bir tane seçeceğim. Bu da on dört bölü kırkı veriyor. Hem erkek hem de gözlüklü olma durumu altı kişi arkadaşlar. O zaman altı kişiden bir taneyi seçeceğim. kırk kişiden bir taneyi seçeceğim. Bu şekilde istenilen ve tüm durumu buluyorum. altı bölü kırk oluyor. Buradan cevap ne geliyor? yirmi altı bölü kırk. ikiye böldüm on beş, pardon ikiye böldüm on üç, ikiye böldüm yirmi olmak üzere on üç bölü yirmi olarak olasılığımızı buluruz. Yani şunu uygulayabilmek oldukça önemli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir gruptaki yirmi iki erkekten altısı, yirmi altı kadından onu esmerdir. Buna göre bu gruptan rastgele seçilecek bir kişinin erkek veya esmer kadın olma olasılığı nedir? Bak veya diyor. O zaman şöyle yazacağız. Erkek veya e, esmer kadın olma olasılığı eşittir. Erkek olma olasılığı artı e, esmer kadın olma olasılığı eksi erkek ve esmer kadın olma olasılığı. Arkadaşlar zaten bir kişi seçiyorum. O bir kişi ya erkek olacak ya da esmer kadın olacak. İkisi aynı anda olamaz. Bir erkek biri kadın arkadaşlar. Bir kişi hem erkek hem kadın olamaz. O yüzden şurası nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Erkek olma olasılığına bakalım. yirmi iki erkek var ve yirmi altı kadın var. Toplamda arkadaşlarım burada kırk sekiz kişi var. O zaman yirmi iki erkekten bir tane seçeceğim. Olasılığı hesaplıyorum ya, kırk sekiz kişiden bir tane seçiyorum. Esmer kadın diyor. on tane esmer kadınımız var. on esmer kadından bir tanesini seçeceğim. Bak on esmer kadın diyorum. Bir kişi seçiyorum. E arkadaşlar kırk sekiz kişiden de bir kişi seçeceğim. İstenilen durum bölü tüm durum. yirmi iki bölü kırk sekiz artı on bölü kırk sekiz otuz iki bölü kırk sekiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada dörde böldüm. sekiz, hatta sekize bölelim. Evet, hatta on altıya bölelim. on altıya böl iki, on altıya böl üç. Olasılığımız iki bölü üç gelir arkadaşlarım. İki zar birlikte havaya atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının beş veya altı olma olasılığı nedir? Arkadaşlar üst yüze gelen sayıların toplamı beş olacaktır ya da altı olacaktır, değil mi? İkisi aynı anda olamaz. Hem beş hem altı ikisi aynı anda olamaz. O yüzden burada bunları ayrı olay olarak düşüneceğiz ve sadece şöyle yapacağız arkadaşlar. beş veya altı olma olasılığı eşittir beş olma olasılığı artı altı olma olasılığı diyeceğiz. Şimdi beş olma olasılığı için önce beş olma durumlarını bulmalıyım.
O da nedir? bir dört, dört bir, iki üç, üç iki olmak üzere toplamda dört durum vardır. Bakın istenilen dört oldu. Tüm durum nedir arkadaşlar? iki zar atıyorum. Örnek uzay altının karesinden otuz altıdır. Gelelim altı olma olasılığına. Arkadaşlar bu bir beş, beş bir, iki dört, dört iki, üç üç olur. Bakın toplamda istenilen beş durum vardır. Tüm durum ise iki zar olduğundan altının karesinden otuz altı gelir. Topladığımızda beş veya altı olma durumu dokuz bölü otuz altıdan bu olasılık bir bölü dört olur arkadaşlar. on birinci soruya bakalım. yirmi dört kişilik bir sınıfın yarısı A takımına, diğer yarısı B takımına seçilmiştir. O zaman on iki kişi on iki kişi olacak. Burada A takımının asil oyuncusu beş ise toplamı on iki olacağı için yedeği yedi olacak. B takımının yedek oyuncusu altı ise asil oyuncusu altı olsun ki toplamı on iki olsun. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin yedek veya B takımından olma olasılığı nedir? Dikkat et, veya diyor. O yüzden şöyle diyeceğiz. Yedek veya B takımı olma olasılığı eşittir. Yedek olma olasılığı B takımı olma olasılığı eksi yedek ve B takımı olma olasılığı. Yedek olma olasılığı nedir arkadaşlar? Toplamda yedekte on üç öğrenci var. on üç öğrenciden bir tane seçeceğim. Toplamda yirmi dört öğrenciden bir tane seçeceğim. İstenilen bölü tüm durum diyorum. Buradan on üç bölü yirmi dört geldi. B takımı olma olasılığı nedir? B takımında toplam on iki kişi var arkadaşlar. on iki kişiden bir tane seçeceğim. yirmi dörtten bir tane seçeceğim. İstenilen bölü tüm durum buradan on iki bölü yirmi dört gelir. Hem yedek hem B'de olsun istiyorum arkadaşlar. O zaman bakın ikisinin kesişimi burada altı kişi vardır. altı kişiden bir tane seçiyorum ve yirmi dört kişiden bir tane seçiyorum. Bu da bize altı bölü yirmi dördü veriyor. O zaman altı bölü yirmi dört olur. on üç bölü yirmi dört ile topladığım zaman olasılığımız on dokuz bölü yirmi dört olur arkadaşlar. Şuradaki V ve ya kelimelerine dikkat edelim. Ve son sorumuz. Aşağıda içinde üç farklı renkten sekiz topun bulunduğu bir fanus verilmiştir. Buna göre bu fanustan rastgele seçilen bir boncuğun sarı veya beyaz olma olasılığı nedir? Bak sana veya mı diyor? Evet. O zaman bunu şöyle yaz. Sarı veya beyaz. Sarı olma olasılığı artı beyaz olma olasılığı eksi sarı ve beyaz olma olasılığı. Arkadaşım bir boncuk alacağım oradan. Bir boncuk hem sarı hem beyaz olamaz. O yüzden kesişimi sıfırdır. Bunlar ayrık olaylardır. O zaman sarı olma olasılığı nedir? dört sarıdan bir tane seçiyorum. dördün birli kombinasyonundan dört. Toplamda arkadaşlar sekiz top var. sekiz toptan bir tane seçiyorum. Tüm durum sekiz.
Beyaz olma olasılığı iki tane beyaz topum var. iki beyazdan bir tane seçeceğim. ikinin birli kombinasyondan iki. Buradaki tüm durumda sekiz toptan bir tane seçtiğim için sekiz. Ne oldu? altı bölü sekiz. ikiye böldüğümde ikiyi de sadeleştirdiğimde üç bölü dört gelir arkadaşlarım. Bu şekilde bu testimizde tamamlamış olduk. Bakın özellikle yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu testte olasılığın mantığı oldukça fazla. Umarım mantığı anlaşılıyordur arkadaşlar. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.